Yanımızda emlak ve gayrimenkul alanında faaliyetlerini gösteren, aynı zamanda sektörde ün kazanmış, sektörün önde gelen isimlerinden Metin Bey var. Metin Bey ile yapmış olduğumuz faaliyetlerimizi ve hizmetlerimizi, alım satımlarımızda nelere dikkat ediyoruz gibi sorularımızla biz de ekranlarınızın karşısında yerimizi aldık. Siz de yerinizi alın diyoruz ve programımıza başlıyoruz. Metin Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Tabii burada konuşacağız hizmetlerimizi, faaliyetlerimizi, emlak ve gayrimenkul alanında biz neler yapıyoruz, nelere dikkat ediyoruz diyeceğiz. Güven nasıl kazanılır diyeceğiz ama sizi biraz öncesinde tanıyalım.
İsmim Metin Kalaycı. Konya'nın Beyşehir ilçesinde bu faaliyeti göstermekteyiz. Bir altı ay kadar oldu firmamızı kuralı. Tek şahıs firması olarak şu an gerçekleştiriyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçlerde grup olarak diğer firmalarla ortak çalışmayla Türkiye'nin her yerine yayılma hedefimiz var. Bu hedeflerde çalışmaya istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle hayırlı olsun da diyoruz. Ee, çok kısa bir zamanda sektörde ün getiren isimlerden birisiniz siz de. Peki buradaki e, faaliyetlerimizi konuşalım ama e, öncesinde neden emlak ve gayrimenkul diye bir soralım size. İşletmemizin de hikayesini alalım aynı zamanda.
Ee, neden emlak? Emlak şu an Türkiye bazında genelleme olarak da çok revaçta bir sektördür. Bir de arsa ve tarla olarak hiçbir zaman değer kaybetmeyecek bir şeydir. Yani Türk dünya genelindeki bir gerçek bir kavramdır. Para ekonomi düşer ama ev, arsa kesinlikle düşmez. Ee, böyle.
Güzel. E, altı aydır buradayız ve grup olarak da devam edeceğiz. Şu an şahıs şirketiyiz dedik. Bunu da özet geçelim buradan, aktaralım izleyicilerimize. Peki neler yapıyoruz bu alanda?
Ee, Şu an bizim mecramızda e, yeni projeler kapsamında İpek Yolu projesi bu bizim mecramızdan geçmek üzere. Bu mahalle üzerinde özellikle şu an e, bir iki yıla üç yıla dayanan bir süreçte işte koronavirüsün girmesi bakımından olsun, e, insanların şehirlerden artık açık ferah alanlara göç etmek istemesi ya da kafa dinlemek için yer değiştirmesi açısından merkezi konum olarak yakınlıktan bahsederek geliyoruz. İşte bizim bu bölgemizde yer alan Karaburun plajı dediğimiz e, ahalimiz var. Yani Türkiye'de en büyük bir plajlardan, tatlı su plajlarından bir tanesi de kumsal sahil olarak.
Yani bu şekilde değerlendirmeler alarak yani emlak sektörünü buralarda daha canlılıklarına yaşatmaya gayret ediyoruz. Tabii alan müşterilerimiz genelde dışarıdan talep gelmesine rağmen de kendi ahalimiz içerisinde de yüksek bir revaçta talepler de oluyor alım satım olaylarında için.
Teşekkür ediyoruz ve sizinle olan programımızın burada tabii ki sonuna geliyoruz ama öncesinde buradan ekran başındaki izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Şu anda ekranları başında sizi izliyorlar.
Emlak sektöründen için bahsedeceğimizde bence müşterilerimiz biraz e, temkinli davranmaları lazım. E, tabii ki bizim duyduklarımız ve haberlerde gördüklerimiz gibi emlak sektörü basite alınan bir sektör olarak görünüyor ve herkes bu işi yapmaya çalışıyor. Yani İnsanlar bir yerden bir şey alacaklarında ya da satacaklarında ya ben emlakçıyı aradan çıkarayım ya şu bunu biliyormuş gibi tarzda hareket etmelerinden ziyade güvenebilecekleri bir emlakçıya gidip danışmalarını tavsiye ederim.